Kusura bakmayın, elektrik kesintisinden yarım kalmıştı. Şimdi şöyle anlatayım. Sizi çok daha mantıklı, kesin kararlı ve daha böyle eril enerji çalıştıran taraf olarak görmüş. Ve sizin onu hani benim işime yaramazsan ben seni kestirir atarım ya da bu ilişkide güç sahibi olmak isteyen, her şeyi yönetmek, yönlendirmek isteyen taraf benim gibi bir imaj çizmişsiniz karşı tarafa. Fakat bu üçüncü kişi sizin kadar dominant bir karakter değil. Hatta çok daha duygusal ve çok daha kalbiyle hareket eden. Siz mantığınızla ve kafayla hareket ediyorsunuz. Üçüncü size tercih edilen kişi ise daha çok kalbiyle, yumuşak yüreğiyle, hani böyle kalpten kararlar alarak hayatta ilerliyor. Tamamen duygusal bir insan. Ve de çok net, zeki, mantıklı ve kararlı bir insan. Yani ama duygularını da dinleyebiliyor. Fakat sizi bu insan öyle görmemiş. Sizi ilişkiyi domine etmek isteyen, ona kendi sözlerini dinletmek isteyen, hatta zaman zaman ona net ve sivri konuşmalar yapan, onunla sürekli ayda bir oturup böyle yüzleşmeler yapıyor olabilirsiniz. Hani bu ilişki nereye gidiyor, ne yapılacak, nasıl bir yol haritası çizmeliyiz? Evet, burada aslında siz çok daha geniş bakış açılı olan taraf olabilirsiniz. Ama bu kişi sanki demiş ki üçüncü kişide hem güzellik var hem zeka var. Mantıklı da bir insan ama duygularıyla hareket ediyor ve daha yumuşak kalpli, daha şefkatli. Çok keskin sınırlar, hatlar çizmiyor, çok fazla eril enerji çalıştırmıyor, çok fazla domine etmek istemiyor. Hani burada sanki birazcık da kendi eril enerjisinin baskılandığını hissetmiş olabilir sizinle. Ve hani o kişi de daha zihinsel anlamda berrak hissetmiş kendini aklınızdaki kişi. Yani bununla daha çabuk evlenirim ve evlenirsem de evliliğim başarılı ilerler. Sanki hani bu kişiyi bulduğu zaman şüphelerinden bir anda sıyrılmış. Çok aralarında net, hani güçlü duygular olduğunu fark etmiş. Sizinle de duygular varmış. Hani yok değilmiş ama sizde çok çabuk öfkeye dönebilen bir sevgi varmış. Çünkü siz aşırı mantık çalıştırdığınız, aşırı keskin kararlar beklediğiniz, çünkü sizin dostluğunuz da düşmanlığınız da çok güçlü bir karakter olabilir. Gerçekten burada kova, terazi, ikizler, balık, akrep, yengeç enerjisi var. Ve hani siz daha modern ya da daha geniş bir bakış açısından bakabiliyorsunuz, evet, ama daha da net bir şeyler istiyorsunuz. Ama bu kişi öyle değil. Bu kişi daha hani size nazaran bu üçüncü kişi duygusal. Ve birazcık böyle daha vicdanlı mı diyeyim, merhametli mi diyeyim, hani böyle anaç ya da babacan, öyle söyleyeyim.
Gerçekten de böyle sorumluluk duygusunun da çok fazla olduğunu düşünüyor sizin aklınızdaki kişi onda. Ve onun sevgisini daha net hissedebiliyor. Bence aradaki fark bu. Sizden o sevgiyi hissedememiş, sizden mantıkla alınan kararlar, hatta böyle işte evlenecek miyiz, ne zaman evleniyoruz ya da bu ilişki nereye gidiyor? Hani pat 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 böyle bir şey hissetmiş olabilir. Ama bu kişinin, üçüncü kişinin onu sevdiğini daha net hissetmiş. Ve burada sanki kendi duyguları da o kişiye daha fazlaymış. Onu da söyleyeyim. Yani size karşı hissetmediği kadar çok bir sevgi hissetmiş olabilir. Çünkü bu kişinin tipine de daha çok vurulmuş olabilir burada. Bunu da söylüyor. Hani gerçekten güzel bir yüzü ya da onun hayalindeki gibi bir vücut falan olabilir. O sebeplerden ötürü birbirimize daha çok duygu hissedebildik üçüncü kişiyle ve ben diyor daha hani bazı şeyleri artık kaderimi değiştirmek ve bu kişiyle daha ileri gitmek istediğimi ya da toplumsal anlamda tanınır bir ilişkiye adım atmak istediğimi hissettim diyor. Burada sanki bu kişi size nazaran da çok fazla hani duygusal ve siz çok fazla gurur çalıştırıyorsunuz. Hani bu kişi öyle bir insan değil. Siz çok fazla özür bekliyor olabilirsiniz. Ayağınıza bir şeyleri bekliyor olabilirsiniz. Egolu olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu kişi öyle birisi değil. Ve bu kişi sürekli hani onu dize getirmeye ya da onun egosunu kırmaya çalışmıyor. Daha rahat bir ilişkileri var. Bu üçüncü kişiyi o yüzden tercih etmiş. İşte burada diyor ki yani sanki sizde şöyle bir durum varmış. Siz diyormuşsunuz ki tamam benim işime yaramıyor ya da benim dediklerim olmuyor. Pat ben bırakıp gidiyorum. Ve bu ilişki de sanki şu anda olan ilişkide daha anlık ilerliyorlar. Daha içgüdüsel. Sizinle böyle değilmiş. Sizinle illa bir yol haritası gerekiyormuş. Ama bu ilişkide çok anlık. Hatta böyle bir anda tatile çıkıyor olabilirler. Bir anda valiz hazırlayıp bir yere gidiyor olabilirler. Bir anda canlarının istediğini yapıyor olabilirler. Hani o spontane gelişen şey onu daha çok içine çekmiş açıkçası üçüncü kişide. Evet, burada diyor ki kalpler yani hani aptal yürek kartı. Ama burada bu insan sizi suçluyor bu konuyla ilgili. Yani sanki üçüncü kişiyi daha çok sevdim, kalbimin sesini dinledim diyor ama sizin kalbinizi dinlemediğinizi de düşünüyor. Yani o da beni sevmiş olabilir ama o kalbinin sesini dinleyen bir insan değil diyor sizin için.
Tutku varmış aralarında. Üçüncü kişiyi tercih etme sebebi bu. Sanki ortak zevkler de var. Ortak paylaşılan tutku, hani böyle belki işte ortak hobileri var ya da birlikte yapmaktan çok hoşlandıkları bir şeyler olabilir. Cinsellik de daha iyi olabilir burada. Evet, burada diyor ki hayatım aydınlandı bu üçüncü kişiyle birlikte ve bir mucize olarak görüyor. Yani geçmişte sanki sizinle yaşadığı ilişkide o aşkı tam hissedememiş. Daha çok sorumluluklar, yükümlülükler, bir yol haritası çizmek. Bunlar varmış. Şu an diyor kalpten kalbe konuşmalar yapabiliyoruz ve aramızdaki kimya üçüncü kişiyle daha iyi. Ve burada diyor ki o üçüncü kişi sanki sizin açtığınız yaraları şifalandırmış. Bu yüzden gözüne daha cazip gelmiş. Hatta burada siz de onun açtığı sizdeki yaraları şifalandırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yine attı bakın. Diğer kişi beni daha çok seviyor diyor üçüncü kişi. Sizi de çok soğuk görüyor ona karşı. Yani ben ilişkide bile en aktif, en güzel, en beni sevdiğini söylediği zamanlarda bile o sıcaklığı, o sevgiyi hissedemedim diyor. İşte burada bunların arasında daha bir flörtöz enerji var ya da daha çok birbirlerine kalp çarpması, anlatabiliyor muyum? Daha çok sevgi, daha çok enerji, daha çok elektrik, artık nasıl adlandırırsanız. Ve burada bu ikisinin birbirine birazcık yapıları da benziyor sanki. Siz bu kişilere göre daha modern kalıyorsunuz. Bu insanlar ise biraz daha geri ya da eski tip, eski kafalı insanlar olabilirler. O açıdan da birbirlerine uyuyorlar. Ve burada sanki hani aralarındaki iletişim de çok daha iyi sizinle olan iletişime göre. Ve burada aralarında oluşan duygular, bahar duyguları, işte karında kelebekler uçması, o ilk aşk hissiyatı o üçüncü kişiyle daha yüksek bir enerji de veriyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.